Benim haklarım. Çocuk Hakları Sözleşmesi yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiştir. Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni bin dokuz yüz doksan yılında imzalamış, bin dokuz yüz doksan beş yılında onaylamıştır. Peki nedir bu haklar? İşte benim haklarım.
Yaşamak en temel hakkımdır.
Okumak, bilgi edinmek benim haklarımdandır.
Oyun oynamak en sevdiğim hakkımdır.
Gülmek en mutlu olduğum hakkım.
Öğrenme vazgeçilmez hakkımdır.
Sevmek, sevilmek güven verir bana.
Bir isme sahip olmak hakkımdır.
Sağlıklı yaşamak hakkımdır.
Eğitim görmek tüm çocukların hakkıdır.
Düşüncelerimi söylemek benim de hakkımdır.
Güvende olma en önemli hakkımdır.
Haklarımı bilmek benim güvencemdir. Annem babam tarafından bakılmak hakkımdır.
Beslenme en lezzetli hakkımdır.
on sekiz yaşına kadar hepimiz aslında birer çocuğuz.
Mahremiyet hakkıma lütfen saygı duyun.
Şiddetten korunmak benim hakkımdır.
Bu haklar bütün çocuklar içindir.
Hiçbir çocuğa ayrım yapılamaz.
Çocuk hakları insan haklarıdır. Engelliysem özel olarak korunmak ve saygı görmek hakkımdır. Haklarımızı bilelim.